Cilt bakımında benim için en önemli şey düzenli kullanımda gerçekten fark yaratması. Son zamanlarda rutinime eklediğim Rejuvans Anti-Aging Serum tam olarak bunu sağladı. İçeriğindeki güçlü aktiflerle cildin elastikiyetini destekliyor, ince çizgi görünümünü azaltmaya yardımcı oluyor ve cilde çok daha canlı bir görünüm kazandırıyor. En sevdiğim özelliği ise yapış yapış bir his bırakmadan hızlıca emilmesi. Sabah makyaj öncesinde de akşam bakımımda da rahatlıkla kullanabiliyorum. Düzenli kullandıkça cildimdeki dolgunluk hissi arttı, daha aydınlık ve dinlenmiş bir görünüm oluştu. Eğer siz de yaşlanma belirtilerine karşı etkili ama nazik bir serum arıyorsanız, Rejuvans Anti-Aging Serum'a mutlaka şans verin. Ben çok sevdim, sizin de denemenizi gönül rahatlığıyla öneriyorum. Resmi satış sitesi olan rejuvans.com üzerinden satın alabilirsiniz.